Merhaba arkadaşlar, eşlik ve benzerlik konusunun soru çözümleriyle devam ediyoruz. İlk sorumuza hemen bakabiliriz. İç içe geçmiş iki tane üçgen verilmiş bize bu soruda. Birincisi şu küçük üçgen, ikincisi şu büyük üçgen. Bu köşe hem küçük üçgenin köşesi hem de büyük üçgenin köşesi. O yüzden ikisinin de ortak açısı. Bir paralellik var. Paralellik olduğu zaman direkt aklımıza yöndeş açılar geliyor. Bu ikisi eşit. Bu ikisi de yöndeş. Bu ikisi de eşit. Üç açı da aynı. Küçük üçgenin üç açısıyla büyük üçgenin üç açısı aynı. O yüzden benzerliği uygulayabilirim. Küçük üçgende noktanın karşısında 4. Büyük üçgende noktanın karşısında 4 artı 8'den 12 eşittir. Küçük üçgende tek çizginin karşısında x. Büyük üçgende tek çizginin karşısında 15. Hemen bakıyorum, içler dışlar çarpım yapmama gerek yok. 12 4'ün 3 katı, 15 de x'in 3 katı olacak. 15 neyin 3 katı? Tabii ki de arkadaşlar 5 sayısının 3 katı diyoruz. Evet, vakit kaybetmeden devam ediyoruz soru çözümümüze. Sırada ikinci sorumuz var. İkinci sorumuzda yine iç içe geçmiş iki tane üçgen var. Bu açı ikisinin de ortak açısı olduğu için hem küçük üçgendeki köşe hem de büyük üçgendeki köşe, o yüzden ortak bir açı. Noktalı açı da hem küçük üçgende var hem büyük üçgende var. O yüzden iki tane açısı büyük üçgenin ve küçük üçgenin iki tane açısı ortak. Çünkü küçük üçgende de noktalı bir tane açı var. Büyük üçgende de noktalı bir açı var. Bu açı zaten ikisinin ortak köşesiydi. Demek ki arkadaşlar şimdi benim isimlendirmediğim küçük üçgende bir açı kaldı. Büyük üçgende bir açı kaldı. Hemen o durumlarda ne yapıyoruz, nasıl düşünüyoruz diye bakalım. Bir tane şuraya bir dik üçgen çizsem. Bir açısı 90 olsa, bir açısı 30 olsa. Şuraya da başka bir tane daha dik üçgen çizsem. Yine aynı şekilde 90 30 olsa. İki açı yani 90'lar ve 30'lar ortak. Üçüncüler otomatikman 60 60 değil mi arkadaşlar? Şöyle bir kural söyleyeceğim o zaman. Eğer iki açı ortaksa üçüncü açılar otomatikman ortaktır. Buraya gelecek olursak. Bizim zaten bir tane ortak köşe olan açımız vardı. Şu noktalı açıları da hem küçük üçgende vermiş hem büyük üçgende vermiş. O zaman bu üçüncü açılar hem küçük üçgenin hem de büyük üçgenin üçüncü açısı da birbirine eşittir diyebiliriz. Hemen benzerliğe geçeyim. Küçük üçgende tek çizgili açının karşısında 5 var. Büyük üçgende tek çizgili açının karşısında 10 var. Oran 5 bölü 10 yani 1'e 2. Büyük üçgende İki çizginin karşısında 9 artı 5'ten 14 var. Ama büyük üçgeni alta yazdığım için 14'ü burada da alta yazacağım. Küçük üçgende iki çizginin karşısında ne var? X var. O yüzden orantımı oluşturdum. 10, 5'in 2 katı, 14 neyin 2 katı? Tabii ki de 7'nin 2 katı diyoruz. Hemen devam edelim. Evet. Farklı bir soru tarzı. Bu sefer bize bir yamuk verilmiş. Yapacağımız çizimlerle bu soruyu da kolaycacık çözeceğiz arkadaşlar. 9 var. Hepsi birbirine paralel. Şurada 3 var, 6 var. Peki şu AE kenarının aynısını ben şuraya çizsem. Burası 3 olduğu için burası da 3 olur. Burası 6 olduğu için burası da 6 olur. Burası 9'du. Burası da mesela L desek şuraya CL de 9 olacak. 9 santimetre. Şuraya da K diyelim. EK de yine aynı şekilde 9 olacak. Toplam burası 15'ti. 9'u burada kaldı. O zaman KF'ye 6 kaldı. Bize CD'yi soruyor. CD'nin ben bir kısmını 9 olarak biliyorum. Şu bilmediğim kısma X diyeyim. Hemen şurada bir üçgen gördüm ve burada onun büyük üçgenini gördüm. İç içe geçmiş üçgen. O zaman şu açı hem BLD üçgeninin hem de BKF üçgeninin ortak açısı. Paralellik var. Yöndeş açılar eşittir. Yöndeş açılar eşittir. Hemen benzerlik kurabilirim çünkü tüm açılar aynı çıktı. İki çizginin karşısında küçük üçgende 3 var. İki çizginin karşısında büyük üçgende 9 var. Karaladığım açının karşısında küçük üçgende x var. Yine aynı şekilde karaladığım karşısında büyük üçgende 6 var. Orantı ortaya çıktı. 9 3'ün 3 katı, 6 da x'in 3 katı olacak. 6 neyin 3 katı? Tabii ki de 2'nin 3 katı arkadaşlar. Evet, devam edelim. Hemen yan tarafında başka bir soru var. Oraya geçiş yapalım. Bu sefer de dikdörtgenler var. ABCD dikdörtgeni ile KLMN dikdörtgeninin birbirine benzer olduğu söylenmiş. Eğer birbirine benzerse işimiz çok kolay. Uzun kenarların arasında bir oran olacak. Kısa kenarların arasında bir oran olacak. Bunun kısa kenarı verilmemiş. Zaten bize onu soruyor arkadaşlar. Kısa kenarını x dersek onu bulacağız. O zaman uzun kenarlar arasında nasıl bir orantı var? Büyük dikdörtgenin uzun kenarı 15. Küçük dikdörtgenin uzun kenarı 5. Yani 3'e 1 bir orantı var. O zaman büyük dikdörtgenin kısa kenarını bilmediğim için x yazıyorum. Küçük dikdörtgenin kısa kenarı 2 oluyor arkadaşlar. 15 5'in 3 katı. 2'nin 3 katı nedir? Tabii ki de 6 diyoruz. Evet arkadaşlar, soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yeni sorumuz.
Bakalım hemen. Bize değerler verilmiş. Burada bir 6 var, 9 var, 10 var ve y'yi bulmamız isteniyor. Şimdi şu iki açı birbirine zaten nedir? Eşittir. Paralellik var. Paralellikte ya yöndeş açılar eşit olur veya iç ters açılar da birbirine ne olur? Eşit olur. Şimdi şu açı noktalı dersem bunun iç tersi ne oluyor? Burası oluyor. Bu ikisi birbirine eşit. Hemen şunun da iç tersini buluyorum. Bu iki açı da birbirine eşit. Demek ki 3 açı da hem birinci üçgen için hem de ikinci üçgen için aynı. O yüzden benzerlik kuralını ne yapabilirim? Uygulayabilirim. Tek çizgili açının karşısında 6 var. 6'yı yazdım. Üstteki üçgende. Küçük üçgende tek, büyük üçgende tek çizgili açının karşısında 10 var. Onu da yazdım. Devam ediyorum. Tek noktalı açının karşısında ne var? 9. Burada da tek noktalı açının karşısında ne var? Y. O yüzden hemen bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. 6 çarpı y 6 çarpı y eşittir 9 çarpı 10. 9 çarpı 10. 9 çarpı 10 ne yapar? 90 yapar. Hemen şu 6'yı çarpı pozisyonunda olduğu için buraya diğer tarafa bölü pozisyonunda geçiriyorum. İsterseniz önce sadeleştirme yapalım. 9'u 3'e bölelim. 3. 6'yı 3'e bölelim. 2. Üst taraf 30 oluyor. Alt taraf 2 oluyor. 32'ye bölersek ne çıkar? 15 çıkar sevgili arkadaşlar. Yani y değeri bizim için 15 olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, soru çözümümüz yine devam ediyor. Şimdi geldik farklı bir soru tipine. Şu ana kadar çözdüğümüz sorulardan bir tık daha zor bir soru. Ama öyle çok öyle bizi zorlayacağını düşünmüyorum. Hemen bakalım. Evet. İç içe geçmiş üçgenler var. Daha doğrusu şu büyük üçgenin içerisinde iki tane küçük üçgen var. Peki benim ortak açılar yakalamam lazım. Bakıyorum. Eğer şu üçgeni, hatta isimlendireyim bu üçgende. Şuraya A diyeyim, B diyeyim, C, şurası da D olsun. Şimdi ABC üçgeninde tek çentikli bir açı var. ABD üçgeninde, yani büyük üçgende de tek çentikli bir açı var. Tamam. Ama arkadaşlar benim dikkatim bir şey çekti. Şimdi şu B kenarı, daha doğrusu B köşesi hem ABC'nin bir açısı hem de ABD'nin bir açısı. O zaman tek çentikli açıyla tek noktalı açı ABC üçgeninde var.
Tek çentikli açıyla tek noktalı açı ABD üçgeni de var. O yüzden kuralımızı hatırlayın. İki tane açı ortaksa, iki üçgen arasında iki tane açı ortaksa üçüncü açı otomatikman ortak olur. Peki ABC üçgeninin üçüncü açısı ne? Şu C açısı tabii ki. ABD üçgeninin üçüncü açısı ne? Bak birincisi bu. İkincisi bu. O zaman üçüncüsü de bu. Buna da iki tane çentik atayım. O da ortak olduğu belli olsun. Hemen o zaman burada işleme koyulmam lazım. Başlayayım çözmeye. Şimdi benzerlik yapmam lazım. Küçük üçgende şu AB kenarını bilmiyorum arkadaşlar. Belki AB kenarını burada bulmak soruda işime yarayabilir ama o kendiliğinden çıkacak. Biz soruyu çözmeye başlayalım. AB kenarına biz bilmediğimiz bir şey verelim mi? Hatta ya da AB kenarı olarak alalım. Şimdi ABC üçgeninde iki çentikli açının karşısında AB kenarı var. AB'yi yazdım. ABD üçgeninde iki çentikli açının karşısında bakıyorum Y artı 8 var. Y artı 8'i yazdım. Şimdi evet, görünebilmesi için şöyle biraz kaydırmam lazım bunu. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Üste kaydıralım. Şuraya çözelim. Tekrardan çözeyim ben. İki çentikli açının karşısında AB vardı. Küçük üçgende iki çentikli açının karşısında AB vardı. Büyük üçgende iki çentikli açının karşısında Y artı 8 var. Devam ediyorum. Küçük üçgende tek noktanın karşısında 4 var. 4'ü yazdım. Büyük üçgende tek noktanın karşısında, yani ABD üçgeninde tek noktanın karşısında 6 var. Tamam. Üçüncü açıları da oranlayayım birbirine. Üçüncü açılar neydi? Tek çentikli açı. ABC üçgeninde tek çentiklinin karşısında 8 var. ABD üçgeninde tek çentiklinin karşısında da AB var. Yani ben AB değerini bilmiyorum. Şu orantıda kullanmam lazım. Burada bir de Y'yi de bilmiyorum ama. O yüzden ben şu orantıdan AB'nin değerini sanırım bulabilirim. O orantıyı aşağıya bir daha yazayım. 4 bölü 6 eşittir 8 bölü AB. AB'ye daha doğrusu burada hadi bir bilinmeyen değer vereyim de AB şimdi iki tane harf olduğu için karıştırmasın işimizi. Şöyle A harfini yazdım. Şu A harfini bulana kadar yukarı kaldırayım biraz kağıdımı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4 çarpı A eşittir 6 çarpı 8.
4 buraya bölü pozisyonunda geçecek. Geçti. 8 ile sadeleşir. 4'ü 4'e böldüm 1. 8'i 4'e böldüm 2. O zaman A değeri 6 çarpı 2'den ne oluyor? 12 oluyor. Yani A, biz neye A demiştik? AB'ye 12 demiştik. O zaman AB'ye A demiştik. AB 12 oldu. Burada da AB 12 olacak. Şimdi o zaman ben Y'yi rahatlıkla bulabilirim. Geleyim. Bu sefer de kağıdın şurasını kullanmak istiyorum. AB'yi 12 bulmuştum. 12'yi yazdım. Altında Y artı 8 var. Bunu da yazdım. Eşittir 4 bölü 6. 4 bölü 6. Hemen bir içler dışlar çarpımı. 6 çarpı 12 72. Devam ediyorum. 4 çarpı Y artı 8. 4Y artı 4 çarpı 8'den 32. 32'yi diğer tarafa atalım. 72 eksi 32 ne yapar? 40 yapar. Eşittir 4y. 4y 40 ise y ne yapar arkadaşlar? 40'ı 4'e böldüm. Y eşittir 10. Değerini bulmuş olduk. Hemen yerine yazıyoruz. Ve geldik soru çözümümüzde son soru. Son soruda bize böyle bir şekil verilmiş ve arasında benzerlik oranı 1/2 olacak şekilde benzer bir şekil çiziniz diyor. Hemen çizelim. Bunu büyük olan şekil kabul edelim. Yani oranı 2 olan şekil kabul edelim. Biz bunu küçültelim. Yani yarısını alalım. Hemen şurada iki kenar var. Şurayı hemen 1'e düşürdüm. Aşağı doğru 2 var. 1'e düşürdüm. Çapraz 1'e 2 var. Daha doğrusu 2'ye 4 var. Ben onu 1'e 2 olacak şekilde şöyle çizdim. 2 birim gidiyor. Tek birim gittim. Yukarı doğru 2 tane çapraz gidiyor. Tek çapraz gittim. Sola doğru 4 çapraz geliyor. 4 yan geliyor. 2 yan geldim. Yukarı doğru 2 tane çapraz gidiyor. Ben bir çapraz gittim ve bunun aynısının benzerini 2'ye 1 oranında arkadaşlar küçültmüş oldum. Ve böylece de soru çözüm saatimizde arkadaşlar şimdilik sona erdi. Bir sonraki çözüm saatinde görüşmek üzere.